12 Eylül 1980 tarihi Türkiye'de kara günlerin başlangıcıydı. Askeri darbeyle tüm insan hakları, yasaları ve anayasa askıya alınmış, siyasi partiler emeğin örgütlenmesi ve DİSK kapatılmış, solcular, devrimciler ve aydınlar gerekçesiz olarak tutuklanarak zindanlara atılmaya başlanmıştı. Askeri cuntanın başında Genelkurmay Başkanı Kenan Evren vardı. Kara Kuvvetleri Komutanı Nurettin Ersin, Jandarma Komutanı Sedat Celasun, Hava Kuvvetleri Komutanı Tahsin Şahinkaya ve Deniz Kuvvetleri Komutanı Nejat Tümer'den oluşan konsey darbenin merkezinde yer alıyordu. Turgut Özal birkaç gün içinde junta tarafından Amerika'dan getirilmiş ve ekonominin başına geçirilmişti. Süreç, idamlar, askeri mahkemeler, tutuklamalar, yargısız infazlar ve şiddetle şekillenen bir dönemin başlangıcıydı. Bu süreçte en fazla zulüm görenlerin başında Kürtler yer alacaktı. Kürtlerin ana dillerini konuşması dahi yasaklanacak, Diyarbakır cezaevi bir toplu işkence merkezine dönüştürülecekti. İşte o karanlık günlerin ilk günleriydi. Tarih 12 Eylül 1980. Bingöl'de yaşayan Morsümbül ailesi akşam saatlerinde evlerine baskın düzenleyen asker ve polislerle karşı karşıyaydı. Çocukları Hüseyin lise öğrencisiydi. Bingöl Lisesi'nde okuyordu. Baskını gerçekleştiren asker ve polisler lise öğrencisi Hüseyin Morsümbül'ü gözaltına aldılar.
Geçtiğimiz Aralık ayında aramızdan ayrılan mücadele arkadaşımız Fatma Morsümbül'ün kemiklerini bulursam gömmeyip sırtımda taşıyacağım dediği oğlu Hüseyin'i akıbetini sormak için buluştuk. Önce Fatma annenin geçen yıl hastaneden hasta yatağında Galatasaray'a gönderdiği mektubu okuyacağız.
Galatasaray'dan bizi söküp atmak istediklerinde coplandım, yerlerde sürüklendim, gözaltına alındım ama vazgeçmedim. Benim için Galatasaray'a sahip çıkmak, Hüseyin'ime sahip çıkmaktı. Ben hastayım ama çocuklarım, torunlarım Galatasaray'da. 36 yıldır anlattıklarımı bugün bir kez daha anlatacağım. 36 yıl önce oğlum Hüseyin Morsümbül, Kenan Evren Cuntası tarafından gözaltında kaybedildi. Oğlumu gözaltına Alan o dönem Bingöl'de görev yapan yüzbaşı Durmuş Coşkun Kıvrık'tı. Durmuş Kıvrık çok insanın canını yaktı. 36 yıldır oğlumu kaybedenlerin yargılanarak cezalandırmalarını bekliyorum. Göstermelik değil, gerçek bir yargılanma istiyorum. Benim 6 çocuğum vardı. Kendi halimizde yaşayan bir aileydik. 12 Eylül askeri darbesi sonrası 18 Eylül'de çok sayıda asker ve polis evimize baskın yaptı. Lise öğrencisi oğlum Hüseyin'i gözlerini ve ellerini bağlayarak ifadesini alacağız, 5 dakika sonra getireceğiz diyerek götürdüler. Hüseyin'imden bir daha haber alamadım. Hüseyin en büyük oğlumdu. İlk göz ağrımdı. İlk analığımdı. Hüseyin'den sonra kalan 5 çocuğumu analık yapamadım. Aklım fikrim hep Hüseyin'deydi. Çocuklarım birbirini büyüttü. Kısacası Hüseyin'den sonra bizim evde ne düğün, ne bayram, ne kutlama olmadı. Evimize, ailemize gözyaşı, acı, bekleyiş hakim oldu. Çocuklarımın evliliği bize Hüseyin'in mürveti göremeyişimizin acısı oldu. Torunlarımsa Hüseyin baba olamadı. Acısıyla aramızda katıldı. Oğlum Ekin de bu ortamda büyüdü. Yaşadıklarımıza isyan edip ağabeyinin adını alarak dağa gitti. Uzun yıllar sonra bir çatışmada öldürüldü. Onun ölü bedenine işkence yaptılar. Morgda soğutucunun fişini çekip bedenini çürüttükten sonra Ekim'i bana teslim ettiler. Benim ciğerim parçalandı. Evlat acısının ne demek olduğunu zamanla azalmayıp derine, daha derine işlediğini biliyorum. Bu acıyı bana niye sesimizi çıkartmıyorsunuz diye sokağa dökülüp barış istemiyorsunuz? Niye evlatlarının kemiklerine hasret anneler için adalet istemiyorsunuz? Evlat acısı her anne için aynı yakıcılıktadır, biliyor musunuz?
"Oğlumu nereye götürüyorsunuz?" diye soran annesine ifadesi alınacak kısa bir süre sonra gelir cevabı verildi. Ama Hüseyin Morsümbül bir daha evine geri dönemedi. Hüseyin geri gelmeyince ailesi onun akıbetini öğrenmek için Bingöl Askeri Tugay Komutanlığı'na başvurdu. Tugay'dan Hüseyin'in orada olmadığı cevabını aldılar. Aile gözaltına alınan oğullarını arıyordu. Bu sefer ailesine Hüseyin'in yüksek güvenlikli taburdan kaçtığı söylendi. Hüseyin'in akıbetini öğrenmek isteyen annesi Fatma ve babası Hanefi Morsümbül gözaltına alındı.
Hanefi Morsümbül gözaltında ağır işkenceye maruz kaldı. Fatma ve Hanefi Morsümbül son çare olarak oğullarının gözaltında kaybedilişi hakkında askeri savcılığa başvurdu. Askeri savcıya olanları aktararak şikayetçi oldu. Ama savcılık tarafından hiçbir işlem yapılmadı. Dosya bile açılmadı.
Coğrafyamız bir soykırım coğrafyası. 1915, 1938 ve 90'lar. Aslında yürütülen politikanın hepsi aynı ve hala devam etmekte. Biraz önce Hüseyin Morsümbül'le ilgili metine ek olarak şunları söylemek isterim. Aslında aile hep bir dava, bir soruşturma var zannediyor. İfade verdikleri ilk olay olduğu günden itibaren bir dosya olduğunu zannediyor ama böyle bir dosya yok. Böyle bir bilgi hiçbir zaman aileye verilmiyor ve aile gördükleri baskılar nedeniyle Kürdistan'dan göç etmek zorunda kalıyorlar. Burada biz 2011 yılında önce İçişleri Bakanlığı'na bir başvuru yaptık. Olayla ilgili bilgi istedik. Bakanlık bize savcılığa yönlendirdi. Suç duyurusu yaptık. Bu arada nüfus kayıtlarında inceleme yaptık ve gördük ki o ailelere kayıplarınızı bulacağız diye söz veren Tayyip Erdoğan hükümeti döneminde 2003 yılında Hüseyin Morsümbül vatandaşlıktan da çıkarılmış. Bu tabii bize göre çok korkunç bir bilgi. Yok ettiğiniz bir insanı bir de vatandaşlıktan çıkarıyorsunuz. Belki bu da bir koruma yöntemi çünkü benzer dosyalarda çok benzer uygulamalar yapmışlar. Ya kaçtı belgesi düzenlemişler ya vatandaşlıktan çıkartmışlar. Bu Hüseyin Morsümbül dosyasında da böyle oldu. Suç duyurumuzu yaptıktan sonra 4 yıl dosya savcılıkta kaldı. Biz zannettik ki gerçekten 4 yılda bir araştırma yapılıyor. Ancak 4 yılın sonunda gördük ki hiçbir araştırma yapılmamış. Kaldı ki savcının aslında kovuşturmaya yer olmadığı kararındaki birkaç cümlesi son derece önemli. Savcı aslında diyor ki insanlığa karşı suçlarda zaman aşımı olmaz. Bunu söylüyor savcı. Ama tabii ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti Birleşmiş Milletler zorla kaybetmelere karşı sözleşmeyi imzalamadığı için zaman aşımı maalesef ki uygulanıyor. Savcı sanıyorum zaman aşımı demeye utanıyor. Diyor ki üstünden çok uzun yıllar geçti, artık bir delil bulmak mümkün değil. Biz bu karara itiraz ettik biraz önce söylendiği gibi. 2015'ten bu yana 4 yılı geçti, hala bir cevap gelmedi. Hala sonucu beklemekteyiz.
Aradan 4 yıl geçmişti. Morsümbül ailesinin telefonu çaldı. Telefondaki kişi, Hüseyin'in gözaltına alındığı tarihte Tugay'da asker olduğunu, Hüseyin'in Tugay'daki subay ve astsubaylar tarafından dövülerek öldürüldüğünü, cansız bedeninin battaniyeye sarılarak taburdan götürüldüğünü söylüyordu. Vicdan azabından aileye gerçeği anlatmak istemişti. Ancak Hüseyin'in gözaltında kaybedilişiyle ilgili yine hiçbir hukuki süreç işletilmedi. Hüseyin 12 Eylül darbesinden 6 gün sonra 18 Eylül günü darbenin gözaltında kaybedilen ilk yitik çocuklarından biri oldu. Ve Hüseyin'in gözaltında kaybedilişinin üzerinden 23 yıl geçtikten sonra 2003 yılında devlet tarafından askerliğini yapmadığı gerekçesiyle vatandaşlıktan çıkarıldı. 2021 yılında ailenin başvurusu üzerine İnsan Hakları Derneği avukatları Hüseyin Morsümbül'ün gözaltında kaybedilmesiyle ilgili Bingöl Cumhuriyet Başsavcılığına yeni bir başvuru yaptılar. Bu başvuru ve soruşturma kapsamında dönemin Bingöl İl Merkez Jandarma Bölük Komutanı Durmuş Kıvrak'ın da olduğu dönemin 9 personelinin isim, adres ve irtibat bilgileri savcılığa ulaştı. Bölük Komutanı Durmuş Kıvrak soruşturma kapsamında savcılığa verdiği ifadede olay tarihinde izinli olduğunu, izin dönüşü masasına isimsiz bir ihbar mektubu bırakıldığını, mektupta Hüseyin Morsümbül'ün gözaltında astsubaylarca dövülerek öldürüldükten sonra alay komutanı ve astsubaylar tarafından arabaya konularak götürüldüğünün yazılı olduğunu beyan etti. Ancak Bingöl Cumhuriyet Başsavcılığı olayın üzerinden uzun zaman geçmesinden dolayı dava açmayı gerektirecek yeterli delil elde edilemeyeceği gerekçesiyle ek soruşturmaya yer olmadığına karar verdi. Bu karar üzerine 20 Ekim 2015 tarihinde Bingöl Sulh Ceza Hakimliği'ne yapılan itiraz da sonuçlanmadı.
Fatma Ana yok ama ben buradayım. Onun davasını, onun adaletini ben sürdüreceğim. Ben sağ olduğum müddetçe ben buradayım. Bırakmayacağım. Hüseyin'i ben arayacağım. Hüseyin'in kemiklerini ben isteyeceğim. Onun yerinde ben sırtımı alıp gezdireceğim. Çünkü hep bunu söylerdi. Hüseyin'imi bana verin. Ben hiçbir şey istemiyorum. Sadece kemiklerini verin bana.
Ben adalet istiyorum burada, adalet. Polis değil, adalet istiyorum ben. Kayıpları istiyorum ben. Bu annelerin acıları yeter, yeter, yeter. Benim bundan 30 az bir gecede cumartesi anneleri kurulduğunda Fatma Ana'nın feryadı, bugün ben sürdüreceğim onun feryadını. Ben sürdüreceğim. Biz adalet istiyoruz, başka bir şey istemiyoruz. Biz çocuklarımızı istiyoruz, biz kayıplarımızı istiyoruz. Biz kimseye bir zarar vermiyoruz. Hiç kimseye. Neden bizim yerimizi bizim elimizde alıyorlar? Kime ne zarar, kime ne zarar vermiş? Biz sadece kayıplarımızı istiyoruz ya. Devlette biz sadece kayıplarımızı istiyoruz. Bunu herkes de biliyor. Kimi nereye nereye gömdüklerini herkes biliyor. Bizim kayıplarımızı versinler. Hüseyin'imi versinler bana. Fatma Ana'nın yerinde ben sürdüreceğim. Ben bu adaleti bırakmayacağım. Adaletin peşinde koşacağım.
Hüseyin Morsümbül'ün gözaltında kaybedilişinin üzerinden 43 sene geçti. Ailesi, avukatlar ve insan hakları savunucuları, cumartesi anneleriyle beraber 12 Eylül'ün gözaltında kaybedilen ilk çocuklarından lise öğrencisi Hüseyin Morsümbül için anayasal hakları gasp edilerek gerçekleştirilen tüm baskılara ve gözaltılara rağmen adalet arayışını sürdürüyor.